Limak Turizm Grup Başkanı Kaan Kavaloğlu'na dönelim. Kaan Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar diyorum. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Şimdi turizm çok etkilendi tabii. Esnaf da aynı şekilde ki Bendevi Bey de bahsetti. E, bu bayram boyunca da otellere çok giden de olmadı anladığımız kadarıyla. Biraz rakam alabilir miyiz size? Bir de bu aşılama çalışmalarıyla dünyadaki biraz olsun bir nebze de olsa iki bin yirmi iki senesini kurtarabilir miyiz?
Ee, şimdi burada bir cevap hakkı doğuyor. Özür diliyorum. Hani çok fazla e, bir ikilemeye girmek istemem ama Sayın Başkan'a bir cevap vermem lazım. Ee, hemen benden önce konuştuğu için. Yani beş yıldızlı otellerde her şey serbest değil. Yani burada tabii ki esnafın durumunu biz de takip ediyoruz. Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Hepimiz bu vatanperverliği gösteriyoruz bu pandemi döneminde. Ama bir yeri örnekleme yaparken sürekli hani otelleri örnek göstermek e, ne kadar doğru ne kadar yanlış. E, bu konuda e, işin doğrusunu bilenleri tenzih ediyorum ama hani beş yıldızlı otellerde her şey serbest değil. Neden değil? Hemen sorunuza da cevap vereyim vesileyle. E, tabii ki pandemi döneminde neleri iyi yaptık, neleri kötü yaptık dediğimizde bu pandemi süreci geçtiğinde ben turizm sektörü adına şunu söyleyebilirim. Turizm sektörü bu güvenli turizm sertifikası programını dört dörtlük uyguladı. Dünyaya örnek olacak derecede uyguladı. Bunu da dünya tarafından takdirini gördü. Yani ülkemizdeki e, vaka sayıları artmasına rağmen ülkemize turist gelebiliyor olmasını tamamen güvenli turizm e, sertifikası programımıza bağlıyorum ben. Burada aşılamayla birlikte tüm dünyanın gözü Türkiye'nin üzerindeydi. Turizm sektörünün aşılanması tabii ki çok önemliydi. Sadece turizm sektörünün aşılanması önemli değil. Siz de takdir edersiniz ki bu ilk önce bir sağlık krizi, sonra bir finansal kriz ama yüzde altmış yedi ile yüzde yetmiş arasında bir kayıpla baktığınızda da tamamen bir turizm sektörü krizi aslında bu, bu anlamda baktığınızda. Dolayısıyla şu anda aşılanmanın da pozitif etkisiyle birlikte vaka sayıları beş bin rakamların altına düştüğünde Türkiye birçok ülkede kırmızı bölge daha e, ilan edildiği için bazı problemler yaşıyoruz. Minimum turuncu bölge ilan edilmesiyle birlikte turizm akımı ciddi anlamda iki bin yirmi bir yılında başlayacak. Size bir rakam vermek isterim. Geçen sene iki bin yirmi yılında Antalya'ya üç buçuk milyon turist geldi. Bunun bir nokta altı milyon turisti Rus'tu. Şu anda Rusya kapalı biliyorsunuz. Rusya bizim için çok önemli bir pazar. Ama Rusya'nın açılmasıyla birlikte bu üç buçuk milyon kişinin ikiye katlanması söz konusu olabilir. Bununla birlikte İngiltere, Avrupa ve tüm Benelux ülkelerinin açılması söz konusu olabilir. Bunlar açıldıktan sonra da sistem tamamen rayına oturabilecektir. Ama tekrar söylüyorum, Türkiye e, bu konuyla ilgili bir bilgi kirliliği de var. Bu bilgi kirliliğini de ben yardımcı olayım e, sizin vasıtanızla. E, Turizm Geliştirme Ajansı'nın web sayfasına girildiğinde nelerin yapıldığını dört dörtlük oradan görebilirsiniz. Çünkü biz dünyaya da aynı şekilde öneriyoruz. Orada İngilizcesi de var bütün hepsinin. Herkes girip baktığında sistemi görebiliyorlar. Neleri iyi yaptığımızı, neleri doğru yaptığımızı Turizm Geliştirme Ajansı'nın web sayfasından da dört dörtlük takip edebilirsiniz.
Kaan Bey, benim anladığım kadarıyla Bendevi Başkan e, Esnafa da aşılama ve esnafa da böyle hani güvenli turizm sertifikası gibi deme, yani öyle olmasa da biraz daha e, herhalde anladığım kadarıyla e, ne diyeyim e, kolaylık sağlanmasını istedi anladığım kadarıyla. Tabii biliyorum hep otellere örnek gösteriyorlar, o yüzden e, söylediniz bunu, çok farkındayım. E, işte oluyor böyle pandemi döneminde maalesef herkes e, kendini bir şekilde rahatlatmaya ve bir şekilde mecburen bütün sektörlerimizi kollamak zorundayız. Turizm önde geliyor tabii. Peki e, nasıl toparlanacak turizm sektörü? Yani biz ikinci yarıda turizm sektörü biraz geç başladığı için e, kapanışını daha geç yapabilir miyiz, yapar mıyız?
E, sezonun uzayacağı konusuyla ilgili ben e, olumlu görüşler alıyorum özellikle tur operatörlerinden. Fakat şöyle bir şey söylemek lazım. E, iki bin yirmi yılını Antalya daha dün itibariyle geçti. Yani iki bin yıl, yani iki bin yirmi yılı sayılarına dün ulaşabildi. Ki keza iki bin on dokuz rakamlarının çok çok daha gerisinde, yüzde yetmiş gerisinde. Şimdi bu anlamda baktığınızda eğer Rusya açılabilirse bir Haziran itibariyle, ki bu beklentimiz bu konuyla alakalı, İngiltere'nin açılışını e, Haziran'ın üçüncü haftası gibi bekliyoruz. Diğer Batı Avrupa ülkeleri de Temmuz ayı itibariyle açılırsa turizm sektörü kendini hızlı bir şekilde toparlanmaya alabilir. Ama bu söylediğim açılış tarihlerinden herhangi birisinin ötelenmesi, özellikle Rusya'nın ötelenmesi, Batı Avrupa'nın ötelenmesi turizm sektörünü tabii ki diğer e, sektörler gibi çok zor durumda bırakır. Biz karlılıklarımızın çok büyük bölümünü resort bölgelerde Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında yaparız. Mayıs ayını tamamen kaybettik. Hani Ramazan bayramı bizim için çok önemliydi ama konu sağlık olunca tabii ki turizm ve faaliyetleri çok geri planda kalıyor. E, Mayıs ayı bizim için kayıp bir aydır. Nisan ayında toparlanma ayı olabilme ihtimali vardı. Onu da kayıp ay olarak ilan ettik. Haziran gerçekten Rusya'nın açılıp açılmamasına bağlı. Ama Temmuz, Ağustos, Eylül'ü kaybedersek turizm sektörü de e, çok ciddi anlamda bu, çok büyük kayıplara uğraşır. Çok büyük kayıplar olur turizm sektörü için.
Kaan Bey çok teşekkür ediyorum. Umuyorum biz bu sene altıncı aydan itibaren o iki yarıda turizm sektörümüzü ayağa kaldırabiliriz diye temenni ediyorum. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum.